Herkese selamlar. Bu videoda sizlere Sea of Thieves'te nasıl güzel kozmetik eşyaların kilidi, kilidini açacağınızı göstereceğim. Bu videodaki eşyalar şirket ödüllerinde verilen eşyalar. Bunlar için önce korsan günlüğü, sonra itibar. Buradan da gördüğünüz gibi şirketlerden herhangi biri altın stokçusu olabilir. Üzerinden gösterelim. Bu temsilci lider panosu diye bir kısım var burada. Her şirkette vardır bu. Ee, buraya tıkladığınızda mesela şu an on sekiz gün içinde sona erecek yazıyor. Ee, burada da ödülleri var. Bu ödüller gemi seti olarak başlayıp bu şekilde ilerliyor ve biz ve siz de bu şekilde güzel e, skin setleri toplayabiliyorsunuz buradan. E, her şirketin kendi konseptine ait eşyalar. E, mesela on sekiz gün sonra bu eşyaları bana verecekmiş oyun. Kazandığım eşyaları. Buna nereden bakıyorum diye sorarsanız. Buna bakmanın şöyle bir burada e, temsilci değeri yazıyor. Bu değerim ulaştığım zaman böyle eksi olur. Geçtiğim zaman. En son değerim de benim şu anda sahip olduğum mevcut değerimi gösteriyor zaten. Bu ödülü alabiliyormuşum. Bu ödülü alamıyorum. Bu ödülü almak için kırk sekiz bin daha puana ihtiyacım varmış. Bunda nasıl topluyoruz puanları derseniz bayrakla eşya satarak. Bayrak nasıl açılır? Bayrak nedir? Temsilci bayrağı. Sormak isterseniz bunun videosu kanalda var. Şu anda kartları çıktı. Dileyenler bakabilir. Şimdi buradan bayrağımızı açalım. Şu anda bayrağım açık. Ben bayrak satış yaparsam bana oyun şu anda puan verecek. Bu bayrak herhangi bir eşya sattığım zaman oyun bana gelip puan verecek. Ve bu puanı benim arttıkça da ödüllerimi alabileceğim. Şu anda on dokuz günüm kalmış. Ee, bu ödüllerin verilmesi. on dokuz gün sonra ödüllerimiz verilecek. Buradan güzel gemi setleri toplayabilirsiniz. Ee, güzel eşyalar toplayabilirsiniz. Hatta bir gemi setini yapalım isterseniz. Evet, şu anda e, Gold Order'ınkileri kuşandım gemime. Her ay iki, iki tane eşya ödülü veriyor size. Ee, bu şekilde her ay iki parça eşya topluyorsunuz. Önce gemi setlerini topluyorsunuz, ardından da ardından da e, normal eşyaları vermeye başlıyor oyun. Evet, siz de bu şekilde kolayca ödüllerin kilidini açabilirsiniz. Ee, bedava güzel gemi setlerine sahip olabilirsiniz. Bunu kaçırmayın derim. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.